İnanılmayacak bir olay ile tüm haber kanalları ön takımı arızalanan bir uçağı kurtarmak için pikabı ile uçağın ön tekerlerinin bulunduğu noktaya hızla yetişen ve uçağa ön tekerlek görevi yaparak inişini sağlayan pist görevlisini haberlerine taşımaya başladılar. Gerçekten bu çok büyük bir cesaret, mükemmel bir zamanlama, ani bir reaksiyon ve müthiş bir başarı gibi görünüyor ve TV kanalları her açıdan bu müthiş olayı yayınlamaya başladılar. Ve bu pick-up'ın sahibi ve direksiyondaki harika kurtarışı yapan kişiyi kutluyorlardı. Bir süre sonra yeni bir video daha ortaya çıktı. Bu yeni videoda mükemmel kurtarış olayının bir pick-up markasının tanıtım videosu olduğu ortaya çıktı. İzleyelim.